Leg extension'da yaptığımız hatalara değineceğiz. Genelde fizik tedavi doktorlarının her zaman önerdiği diz bağlarını güçlendirme, bacak kasını optimize çalışma standartlarında çalıştırabilecek en iyi hareketlerden birisi olduğu için önerdiği bir hareket. Mesela makinenin oynadığı nokta var ya, oynadığı noktadan itibaren dizinizin denk gelmesi lazım.
You don't have this alignment, you feel mechanics change, very top, one part of the range, but it's very hard to tension where you want to stay contracted.
Bakın kaval kemiğinin bileğinizi koyduğunuz yer biraz bileğinizin üstünde kaval kemiğinin üzerinde olması gerekiyor.
Ability of the knee, more stability of the more output quads. Don't want to lifting up that rep sores gives you just a little bit more stimulus for growth.
Arkaya yaslanırken de tamamen desteğiniz arkada sizinle beraber gitmesi lazım.
However, when you're leaning so far back that you lose stability and bracing, hips are going to want to pop up.
Şu şekli böyle düz, yani arkanızda bel boşluğu bırakmadan tamamen yaslanabilecek şekilde ayarlamanız gerekiyor arkadaşlar.
When hips pop up, with less range of motion, you don't get that full lengthened range in the safety lifting starts, especially for those troubleshooting you really need legs checked.
Kalçalar kalkmayacak. Bunu da istemiyoruz diyor zaten. Tutunmakta zorluk çekecek kadar ağır geliyorsa size, bu seviyede bir zorlama yapıyorsanız straple de sarıp kendinizi tutabilirsiniz.
First step that you want to look at is rotating those fingers in.
Yani şöyle itmek yerine biraz daha şöyle çevirip iterseniz bacaklarınızın, yani quadlarınıza daha çok vuracağını, dizlerin medial kısmına yükleniyorsunuz açarak.
So that lead to load side of it very well. You see a lot of people will start setting up and they're rotating out. And in time, that cannot be as friendly on connective tissue joints will start running into knee pain.
Bu da bağ dokusu için güzel bir şey değil yani.
So making sure the entire time you keep those fingers rotated in, or it can really make loading patterns for leg extension.
Siz bacaklarınızı ne kadar dizlerinizi dışarı doğru çevirerek yaparsanız dizinizdeki eklemlere tamamen zarar vermiş olacaksınız diyor.
A lot of us might just have a first session.
Rahat bir kilo ile başlayıp ısındıktan sonra biraz daha arttıra arttıra gitmeniz gerekiyor.
This also has the benefit of decreasing loading in all of your other squats, leg press movements, where you'll have less sustained fatigue accumulating and just more direct stimulus for quads.
Hemen gider gitmez zaten yürüyerek geldim buraya deyip alıp da 100 kiloya takıp extension yapmaya çalışmayın arkadaşlar.
This may even allow you to free up and do an extra set or two for quads so that you're not just completely wiped out by loading up a heavy squat bar and having your load so high that it trains the stimulus for everything and not a lot of direct work for quads.
Medialisinizden tutun kavalınıza kadar her yerinizi sakatlama ihtimaliniz var yani. Bunu da yavaş yavaş arttırarak, ısınarak yapmanız gerekiyor. Ben bazen squat egzersizini yapmadan önce bile leg extension yapabiliyorum.
Now, if you have great joints and a young lifter, and also you have a really good ability to execute a quad-based squat.
Genelde herkes bunu cilası gibi sonradan yapar mesela. Ben squat'tan önce de bunu ısınmak için yapıp setlerimi tamamlayıp sonra squat'a geçebiliyorum.
So this might be, hey, when I get in a safety squat bar with a heel elevation, it's so quad biased, it's like all I feel and it's what fails out first.
Yani bu da bir tercih yani. Bence deneyebilirsiniz. Önce leg extension yapıp sonra squat yapmayı bence bir deneyin.
That's great. Start with that as your first movement. Then in that case, then